Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Bugün saat 2'de canlı yayın planlamıştık. Dünkü videomda da size söyledim. Arkadaşlar maalesef canlı yayını yapamayacağız. Orhan kardeşim Almanya'dan biraz rahatsızlandı. Sıhhatı iyi değil. Hastalandı. İnşallah pek yakında eski sıhhatına kavuşur. Canlı yayını da başka bir günde yaparız. Kendisinden yazıştım. Dedi yatıyorum dedi. Enerjim yok dedi. Daha fazla detayına girmek istemiyorum. Çünkü kendisinden bu konuyu konuşmadım. Söyleyebilir miyim, söyleyemem mi diye. Hastalandı. Onun için canlı yayını yapamayacağız arkadaşlar. Ama tabii ki ben de boş durmak istemedim. Sizlere bir video yapmak istedim. Hangi konuyu? Bugün biz canlı yayında Almanya'yı konuşacaktık. Biliyorsunuz Almanya'ya nasıl gidilir, nasıl şirket açılır, nasıl dükkan açılır, nasıl olur, nasıl biter? Bazı sorularımız hazır. Yani ben hepsini hazırladım. Almanya üzerine sizler tabii canlı yayında sorularınızı soracaktınız. Onlara cevap verecektik. Şimdi olmadı o. Ben size İsviçre üzerinde bazı şeyleri anlatmak istiyorum arkadaşlar. İsviçre'den bilgiler vermek istiyorum. Çünkü devamlı sorular geliyor. Mesela abi diyor ben Fransa'da oturuyorum, sınıra çok yakınım. Olur mu? Çalışma müsaadesi alabilir miyim? Gelip İsviçre'de çalışabilir miyim? Evim Fransa'da olursa gidip gelebilir miyim? Filan böyle ve değer mi? Para yüzünden mi? Yani maddi yüzünden benim için değer mi? Değmez mi? Veyahut da Almanya'da oturuyordur, sınıra yakındır, İsviçre'de gelmek istiyor, çalışmak istiyor. Veyahut da Avusturya'da oturur, İsviçre'de çalışmak ister. Tabii ki bu detaylı oluyor. Bazısının AB pasaportu var, bazısının yok. Bunların hepsine detaylı bakacağız arkadaşlar. Bu videoda hepsini size detaylı bir şekilde açıklayacağım. Ve şimdi size ilk önce İsviçre'de bakın en çok hangi meslek, hangi işçiler aranıyor? Onlara bir bakacağız. İnternetten araştırdım. Zaten birkaçını biliyordum. En çok 10 tane aranan işçileri şimdi ilk önce bir öğrenelim. 10. sırada, yani birinci sırada değil, birinciye geleceğiz şimdi. 10. sırada Buchhalter, Finanzpersonal, Wirtschaftsprüfer, Rechnungsprüfer, Finanzanalysten. Buchhalter demek şirketlerin dosyasını tutmak. Yani nereye ne kadar ödedi, nereden para geldi, nereye gitti, bunları Neydi onun Türkçe ismi ya? Şimdi de aklım dilimin ucunda ama öyle bir şey. Muğlan ama muhasebe miydi? Muhasebe. O aranıyor 10. şeyde. 9. da Reinigungspersonal, Hauspersonal yani temizlik üzerine Reinigungspersonal temizlik demektir. Temizlik şirketlerinde işçiler aranıyor. Bunlar tabii ki akşamları mesela alışveriş merkezlerini temizler, gündüzleri büroları temizler. Veyahut da Hauspersonal demek zengin bir kişinin evinde house yani işçi olarak çalışmak, onlara yemek yapmak, hizmet etmek. Böyle bunlar 9. sırada bu işçiler aranıyor. 8. sırada Fachleute, etwa Projektmanager, Juristen, Notare, Forscher, Notar, Jurist demek avukat demek, avukat, Bauwesen yani inşaat üzerine, Projektmanager demek yani planlarını hazırlayan, nasıl başlayacağız, nasıl bitecek, bunları bu işlerle ilgilenen, işi bilenler aranıyor. 7. sırada Ingenieur, Türkçe'de Ingenieur herhalde. Chemie, Mekanik, Elektrik, Bauwesen, Bauwesen gene inşaat yani mekanik, elektrik, gene inşaat, Ingenieur, Ingenieur mi? Yok, Türkçe başka türlü. Ingenieur. Türkçe'de Ingenieur herhalde. 6. Sırada Verwaltung, Büropersonal, Assistent, Empfangspersonal. Verwaltung demek yani mesela 2000-3000 tane dairesi olan şirketlerin bir bürosunda çalışıyorsunuz. O kiraya verdiğiniz dairelerin artık işlerini yapıyorsunuz. Faturalarını gönderiyorsunuz. Kiracı çıktı, kiracı girdi. Bunu bilgisayara veriyorsunuz. Onun yanında Empfangspersonal demek mesela bir şirkete girdiğiniz zaman ilk önce gidiyorsunuz diyorsunuz ki ben buraya geldim, filancayı arıyorum. Ve orada bir hanımefendi oturur, genelde hanımefendidir, beyefendi değil, genelde hanımefendidir. Orada ondan sonra size gideceğiniz odayı söyler, size yardımcı olur veya birini telefon eder, çağırır. Bir formül doldurmak icap ederse orada o işçiler aranıyor. 5. sırada şoför aranıyor, tır şoförü aranıyor, araba şoförü aranıyor. Ondan sonra bu Baumaschinentransport çok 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 büyük o inşaat makineleri taşıyan kamyon şoförleri aranıyor. Bunlar 5. sırada. 4. sırada arkadaşlar geliyoruz artık yavaş yavaş bizim mesleklere geliyoruz. Yani normal mesleklere geliyoruz. Şimdi hep okumuşlardan çoğunu konuştuk. Tabii temizlik yapan o kadar fazla okumamıştır bir engineer gibi. 4. sırada arkadaşlar Gastgewerbe demek lokanta. Lokantada aşçı, garson, bunlar aranıyor 4. sırada. 3. sırada Management, Geschäftsführung. Geschäftsführung demek şirketin en büyük ne deniyor şeyi, Management, manager. Manager oluyor. Yani mesela otelde en büyük ne oluyor? Manager. Onun altında adamları vardır. Onun altında onlar onlara bakar. Yani üçüncü sırada Geschäftsführung bu aranıyor. İkinci sırada Handelsvertreter in den Bereichen B2B, B2C, Kundensupport. Kundensupport. Handelsver, bunu ben anladıysam Arap olayım. Bereichen, arkadaşlar herhalde ben az mı okula gittim, ne yaptım? Handelsvertreter, Kundensupport demek, support demek yani müşterilerle diyelim ki bir fabrikada çalışıyorsunuz, bir ürünler satıyorsunuz. Müşterileri de o ürünler üzerine o okulunu, kurslarını veriyorsunuz. O bu Kundensupport demek. O iş üzerine ikinci sırada geliyor. Gelelim birinci sıraya. En çok, bakın şimdi çok dikkat edin. En çok aranan, İsviçre'de en çok aranan elektrikçi, kaynakçı, mekaniker, mekanik. Yani mekaniker, makine mekaniker, bunlar aranıyor yani. Şimdi bakın elektrik üzerine elektrikçi, biz de elektrikçi arıyoruz. Hatta şu anda iki elektrikçi arıyoruz. Biri Zürih'te, Aargau, Zürih, biri de Basel tarafından olacak. Videolarımda da söyledim arkadaşlar. O oralarda oturuyorsanız, elektrik diplomanız varsa gelin pazartesi günü işe başlayın. Bakın ama bu iki şey olması lazım. Orada oturacaksınız. Ya Zürih ya Aargau ya Basel ve elektrik diplomanız olması lazım. Ben anlıyorum o işten olmuyor. Çünkü herhangi bir kaza, elektrik kazası oldu mu sigortalar ödemiyor. Hatta ve hatta Bern'den geldiler, bütün şirketi bizim araştırdılar. Kimin diploması var, kimin diploması yok. Arkadaşlar benim kalorifer üzerine diplomam vardı. Ben bu elektrik diplomasını kaç yaşında aldım? 48 yaşında aldım. Zorladılar yani. Bu kursuna gittim, imtihanına gittim. Zar zor, yani zor başardım. İnsan ihtiyarlayınca da öğrenmek çok zor oluyor. Bunu da anlamış oldum. Ve bunu da söyleyeyim size, yani iki işçiye ihtiyacımız var. Bunlar elinizde varsa, diplomanız varsa, oralarda bir yerde oturuyorsanız, şimdi abi ben Luzern'de oturuyorum derseniz o da olabilir. Bewerbunglarınızı firma Yomos'a gönderebilirsiniz. Hatta internetten bile oluyor galiba. Gönderebilirsiniz. Buna internetten zaten o sayfaya girdiğiniz zaman Stellensuche, tabi Almancanız perfekt olması lazım. Bunlar çok mühim çünkü bizim işimizde müşterilerle biz kendimiz konuşuyoruz. Evet arkadaşlar, gelelim öbür konuya.
Biraz evvel dedim, mesela arkadaşımız Fransa'da oturuyor. Geçen de bir değerli kardeşim yazdı. Abi dedi, ben dedi Cenevre'ye yakınım dedi. Ben dedi gelsem dedi Cenevre'de çalışma hakkım var mı? Dedi Avrupa Birliği pasaportum yok dedi. Şimdi bu mühim değil arkadaşlar. Fransa'da oturumu olan birisi, herhalde Fransa olsun, Almanya olsun, Avusturya olsun, İtalya olsun, sizin İsviçre'de çalışma hakkınız var. Buna Grenzgänger deniyor. Grenzgänger deniyor. Aradaki fark şu. Bakın. Tabii ki her gün o sınırdan İsviçre'ye gireceksin ve her akşam da geri döneceksin. Ama bazıları Almanya'dan uzaktan geliyorlar. Burada bir oda tutmuşlar veyahut da bir köyde bir otellen anlaşmışlar. Hatta otel, burada Sirnach'ta bir otel var. Bir odayı 500 franktan itibaren veriyormuş. Bunun içinde yemek yok, çamaşır yok, hiçbir şey yok. Her gün odanı da temizlemiyorlar. 500 frank en ucuzu. Ben duydum. 500 franka bir oda tutuyor adam. Pazartesiden cumaya kadar orada. Cuma günü akşam da evine gidiyor. Pazar günü akşam veya pazartesi günü sabah erkenden çıkıp yollara düşüp gene buraya geliyor. Burada evi şimdi buraya 500 kilometre ise tabii her gün gidip gelemez. Öyle yapan da var. Tabii ki bu masraflı oluyor. Ne olmuş oluyor? Buradan bir oda tutman lazım. Duydunuz 500 franktan başlıyor. En ufak, en ucuz daireler zaten 700-800 o aralar. En ucuzundan bahsediyorum. Zürih'te belki çok zor bulursunuz böyle şeyleri. Yalnız konu nereden nereye geldi? Bakın öyle de yapan var. Onun da müsaadesi var. Bir de arasındaki fark şu. Yani gidip geleceksiniz veyahut da bir oda tutup burada kalacaksınız. Grenzgänger olarak. Bir de aradaki fark arkadaşlar. Burada kimliğiniz B olursa İsviçre'de oturma hakkınız var. Burada olursa aylığınızdan vergi hemen kesiliyor. Yani sene sonunda size formül gelip siz onu doldurup ondan sonra hesaplama, o gelmeden onu da yapıyorsunuz. Aylığınızdan şirket verginizi kesiyor. Ödeyeceğiniz vergin, yani size elinize diyeyim 4000 frank mı geçti, o sizin, onu kullanabilirsiniz. Ama şimdi benim elime 4000 geçti değil mi? Ben o 4000'den bir de vergi veriyorum. Yani 5000 geçer, 6000 geçer. Şimdi benim maaşımı konuşmuyoruz ve mesela olarak diyorum. Yurt dışından gelip böyle çalıştığınız zaman da sizin aylığınızdan o para kesiliyor. Ve senede bir kere siz dolduruyorsunuz Ev kirasını sormuyor. Sizin araba masrafınızı gidip gelme, ne kadar nereye masraf yaptınız. Orada böyle tak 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 çekmeceler var. Onları dolduruyorsunuz ve sonra bir hesaplama yapılıyor. Ya size biraz para geri verirler veyahut da üstüne siz ödersiniz. Genelde zaten fazla keserler. Genelde geri gelir. Yani şöyle bir 200-300 frank geri gelir. Genelde öyledir. Ve o yanlış hesaplama yapıldıysa, çok yanlış yapıldıysa, gelecek seneye mesela fazla kesildiyse, çok fazla kesildiyse az kesilir. Yurt dışından gelenler vergisini böyle ödüyor arkadaşlar. Tabii ki Fransa'da oturuyorsan Fransa'da da vergi veriyorsun. Onu da Fransa'da oturanlar artık benden daha iyi bilirler. Ben bunu şimdi bu videoda tabii ki anlatamam. Almanya'da oturanlar da Almanya'nın sistemini, kurallarını daha iyi bilir. Avusturya'da öyle arkadaşlar. Yalnız benim tanıdığım var. Avusturya'dan mesela, Avusturya bize yakın burada. Almanya'da yakın. Bilhassa Avusturya'dan İsviçre'ye fabrikalara çalışmaya gelenler var. Neden ben bunu biliyorum? Avusturya sınırlarında o fabrikalarda da benim de işim olduğu için, o sistemleri kontrol ettiğim için o fabrikalarda araba plakalarından zaten görüyoruz. Avusturya'dan geliyorlar. Yani çoğu Avusturya'dan geliyor. Akşam oldu mu gene sınırdan geçiyor ve genelde yakınlarda otururlar. Yani bu yakın köylerde otururlar. Adam diyor ki ben diyor bu yolu gitmeme değer diyor. Çünkü diyor İsviçre'nin maaşları daha iyi diyor. Bu belli bir şey. Bunu çok karşılaştırdık ve soruyorlar abi Almanya mı iyi, İsviçre mi iyi? Ben şimdi İsviçre'de oturduğum için İsviçre'den konuşurum. Yalnız çok <coughs> pardon, Almanya'daki arkadaşlarla çok bunu konuştuk. Arkadaşlar buradaki sistem bambaşka. Yani sana büyük bir yüklü para geliyor ama her şeyde yüklü kendin ödüyorsun. Sonunda karşılaştırdığımız zaman aşağı yukarı aynı. Aynı yani. Çünkü burada bu 5 franksa Almanya'da 2,50 2 euro bu. Yani mesela diyorum. Şu orada 10 euro ise burada 20 euro. Burada her şey iki misli. Onun için bazı arkadaşlar buradan tabii bilhassa 2-3 çocuğu olanlar ayda bir kere giderler, yüklü bir alışveriş yaparlar. Şimdi aa bak ne güzel iyi fikir verdin abi derseniz arkadaşlar tabii gidin siz de alışveriş yapın ama dikkat edin, süt ürünleri filan bunların şeyi var, bir miktardan fazla oldu mu gümrükte gümrüğünüzü vermeniz lazım. Bunu kaçırmaya kalkarsanız, ben bir kere başıma geldi, birisi bir karton tereyağı sokmak istedi ya, bunu kontrol ettiler. Eyvah eyvah dedim, bu adam yandı dedim ve cezaları da çok büyük. Yani en az 2-3 bin frank ceza vermiştir. 20 paket tereyağı için. Onun için de değmez yani. Bunu bakmanız lazım. Devamlı da değişiyor bu miktarlar. İnternetten tabii ki öğrenebilirsiniz ne kadar miktarda Hangi ürünü getirebilirsiniz. Alkol da öyle, sigara da öyle. Arkadaşlar nereden nereye geldik? İnşallah yararlı bir video olmuştur. İnşallah işinize yarar bu video. İnşallah bilgilerim sizin için de kıymetlidir. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar bir like verirseniz ben de tabii ki sevinirim. Abone olmadıysanız abone olursanız ailemiz büyür, daha da fazla olur. Onun için de sevinirim, gurur duyarım. Ve en sonunda ne diyorum arkadaşlar? Bakın 16 dakika oldu. Sıhhat sıhhat en büyüğüm arkadaşlar. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.